Çocuk Dünyası Parti yirmi sekize hepiniz hoş geldiniz. Okula gideceğim, biraz az çekeceğim. Neyse geç. <clears throat> Hadi ben çıkıyorum, tamam mı artık? Tamam, gitmeyeceğim anne bir daha. Gelmeyeceğim. Hadi ben çıkıyorum. Ay biz havlu da almadık. Cık. Çıkalım. Kızım biz havlu da almadık. Gel bakalım. Merhaba, havlunuz var mı? Yok. Şöyle bakayım. Hiçbir şey yok. Of ya. Yok kızım. Ne yapacağım ben ya şimdi? Bakayım. Allah da almamışız. <clears throat> Neyse suları alayım bari. Yok. Buna bakayım. Yok. Anne biraz da ben gireceğim. Bebeği bana ver kızım, gir. Al anne. Anne. Ben çıkıyorum. Selam, ne oynuyorsunuz? Hiç. Top atıyoruz birbirlerimize. Ama şimdi yiyeceğiz. Çok güzel. Dalacağım içine. Dalmış gibi düşünelim. Ay. Hadi gideceğiz birazdan çocuklar. Yüzün. Hadi gidiyoruz artık. Toplan gidiyoruz. Tamam anne. Üstlerinize gideceğim. Gelin.
Bekleyin. Şunu sen tut kızım. Kedi binsin üstüne. Hadi gidiyoruz. Hadi gelin. Hadi gidelim. Al kızım şunu, şunu sen tut kızım. Al kızım şunu da sen. Hadi şimdi gideceğiz. Al kızım. Ben kimin elinde olacağım anne? Siz yürüyün kendiniz, tamam mı? Hadi. Diyoruz. Anne topumuzu almadık. Telefonla topu da alalım. Aldık, hadi yürüyün. Hadi gidelim. Dur biz çıkacağız da. Buyurun şuradan ya da hangi yerden çıkıyoruz? Ee, bu arada ha, yanlış söyledim. Burası giriş, burası çıkış. Buyurun. Görüşmek üzere. Hadi geçin. Ay. Ay. Kızım olur sen şuraya koy. Tamam. Ay.